Belki beni öpersen birkaç kelime edebilirim.
Eskisi Hindistan cevizliydi, şampuanı değiştirmişsin.
Nesin sen, köpek misin?
Ya Gözde.
Adım Gökçe.
Ya Gözde dur, nereye gidiyorsun? Boşanmış adamsın ya. Ne işin var hala burada ya sen?
Ben tekrar düşündüm de sen haklısın.
Nasıl Yağmur?
Haklısın.
Nasıl yani Yağmur? Ne yapıyorsun Yağmur? Bırakır mısın beni?
Haklısın işte. Bence de yeterince bekledik Akgün.
Yağmur tamam.
Ya teşekkür ediyorsun ya özür diliyorsun. Gel.
Bu avukat Fatih Doğanay burada mı?
Başkomiserin odasında.
O şikayetçi olan çocuk yanında mı?
Yanında savcı.
Değil de. Peki bu elektriği ne yapacağız biz Yağmur?
O elektrik dursun. Ben seviyorum.
Sevgilini bulamayacağım bir yerde sakla, tamam mı?
Tamam.
Ezberlediğin her şeyin üstünden silip geçmek mi aşk? Böyle bildiğin, öğrendiğin her şeyi silip yeni baştan mı öğreniyor olmak? Ne? Böyle belki bir gün diye hayalini kurmak mı? Ne? Gözlerine bakmaktan yorulmamak ama bir taraftan da kıyamamak mı? Ne?
Sür çabuk, sür sür sür.
Nereye süreyim koca oğlan?
Aferin. Senden oluyor ha.
Oluyor mu yengecim? Nasılsınız yengecim?
İyiyiz yengesi.
Niye geri döndün sen savcı kızı?
Ben sana dedim değil mi? Ben sana dedim salaklık yaptın dedim, al işte. Ama bak bu hiçbir şeyi değiştirmez. Hala sana gıcık oluyorum, tamam mı?
Niye geri döndün?
Bilmiyorum.
Bu nasıl bir laubali bir laf? Hangi andaval yolladı bunu ya? Hangi andaval yolladı bunu ya? Ne günü ya? Aşk olsun, sen bana omurgasız mı demek istiyorsun?
Tam başlayacağım savcına da sana da. Yok, tamam. İyi misin?
Özür dilerim.
Yok. Dilemem. İyisin değil mi?
Biraz daha söyle. Aa, çok müthiş iyi geliyor yani.
Hadi baba iste, baba iste.
Tamam dur be oğlum. Bu çocuklar birbirlerini sevmişler. Şimdi Allah'ın emri, peygamberin kavriyle...
Ya sen ne anlatıyorsun adam? Sen ne anlatıyorsun ya?
Tamam bir tanem, akşam görüşürüz. Ben seni arayacağım birazdan.
Bir tane. İyiymiş.
Dün gece yaptığın konuşma benim kafamı açtı savcım.
Dün gece ne konuşması yaptım oğlum? Ben kendi hikayemden bahsettim.
Gün baban o senin ya.
Ölümlü dünya.
İyi misin? Böbrek yerinde.
Aa, herife bak. Yarın yokmuş gibi sarılıyor bana.
Bugün gördüklerimden sonra hala sana karşı bir şey hissettiğimi mi sanıyorsun?
Hala derken?